Evet Zıvanadan çıkan takipçileri, bugün mükemmel bir videoyla karşınızdayız. Anne Kız Market Challenge'ı. Hem ödüllü hem cezalı. Nasıl olacak bu iş derseniz ikisinin de yirmi euro bütçeleri var. yirmi euro bütçeyle marketten on dakika içerisinde en az on ürün almaları gerekmekte. Şu an kendilerinin bilmediği, sadece benim bildiğim bazı kurallarla puan alıp sonunda günün kazananı belli edeceğiz. Kazanan ödülle buluşacak, kaybeden cezayla. İlk anneyle başlayalım. Anneler önden diyelim, keyifli seyirler.
Olmaz böyle bir şey.
Hayır, süren başladı.
Sen çok hainsin ama Çağlar.
Koşturmak yok, koşturmak yok.
Ay çekilin, süre var. <laughs> Süre var. <laughs> Çekil. Ay. İzmini. Ama bu çok haksızlık. Önüme bir ton insan çıktı. Ay aklımdakilerin hepsi gitti. Ben beynimde plan yapmıştım. Bu ne ya? Abur cubur reyonu olmaz. Ha dur şunlardan bir tane alayım. Ee, bizimki nerede? Ha. <laughs> Şundan alayım. Ay dur yazacağım bunu. Kaçtı ya bu? <laughs> bir nokta yirmi dokuz. Ee, başka neredeydi? Neydi? Ee, burası mıydı? Tamam gireyim artık, yapacak bir şey yok. Ya benim kazanmam lazım. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Ee, bu iyi mi kötü mü bilmiyorum, aldım. Kaç diyor, kaç para diyor. Ee, sıfır nokta. Bu çok saçma bir şey. on dakika çok az. Ha bu iyidir ya. Ee, bir şey alayım ben buradan. <laughs> Orkid alayım. Ee, bir elli dokuz azmış, iyiymiş. Ee, ama iki on dokuz mu acaba bu? İki tane var. Neyse artık yapacak bir şey yok. yirmiyi geçmez miyim? Geçer miyim ki? <laughs> A B C. A B C. Bunun moruydu ya. bir on dokuz. İyiymiş bunun fiyatı. bir nokta on dokuz. Kaç dakikam kaldı? Ee, şu pembesi güzel gibi. Ee, buradan ne alayım başka? Tuvalet kağıdı alayım. Ee, şu bizim ördekli nerede? Şunu alayım. bir nokta doksan dokuz artı. Bak bak Domestos'a bak, fiyata bak, çok iyi. Ee, bir nokta otuz dokuz eşittir.
E, bir, iki, üç, dört, beş, altı ürün olmuş. Daha çok mu? E, bu ne ya? Bu ne ya? İstemiyorum, istemiyorum. Bunlar biraz pahalı. Şimdi şeye gidelim. Ee, nereye gidelim? Bunlara gidemem, bunlara gidemem. Burası çok pahalı. Gel gel gel. Süt alalım. Kaç ürün olmuştu? altı, yedi, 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 yedi. Şuradan bir tane süt alayım. Ee, kaç bu ya? sıfır nokta seksen dokuz. Ee, süt gel bakayım buraya. Ee, bira çok ucuz burada. Bira alayım. <laughs>
Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun ha? Şu ver bakayım, ehliyet ruhsatı ver bana. Bu ne bu? Rüşvet mi veriyorsun lan sen bana?
Yok komiserim, rüşvet demeyelim ona.
Rüşvet demeyek zaten. on liraya bence de rüşvet demeyek. elli falan bir sıksaydın lan.
Ee, artı sıfır nokta yetmiş dokuz. Biranın fiyatını da öğrenmiş oldunuz böylelikle.
Bira pahalanmış.
Evet, biraz altmış dokuz değil mi? Ee, şey yağlar neredeydi ya? Yağlar ucuzdu bu memlekette. <laughs> Yürü yürü yürü. E şöyle de yine bakınayım da evin eksiği ne vardı bana söylesene, azıcık şey ver. Ne denir ona? Tiyo ver ya Çağlar.
Yasak.
Hadi ya. Şurada yağ vardı. Yağlar neredeydi? Heh, buldum. Kaç dakikam kaldı? Bunu bilebiliyor musun? Öyle mi? Ay rahatlayayım o zaman ya ben biraz. Artı bir nokta kırk dokuz. İkinci ürünü alabiliyor muyum? iki, üç, beş. Ceza var mı?
Şu anda yorum yapamıyorum.
Ama öyle bir şey olur mu ya? İyice saçmaladın. Ee, sirke. Ee, bu, ha, un alayım, un. Un da evin ihtiyacıdır. Artı.
Saçlarını mikrofondan çek istersen.
Ee, un, un, un. Dur şöyle yapalım saçlarımı. Saçlarımızı toplayalım da unun. Saçlar. Ee, şunu alayım işte ya. sıfır nokta elli dokuz. Ben kendimi garantiye alayım da iki aynı üründen almayayım. Bu sonra bana der ceza der bilmem ne der. Dur şuradan <laughs> gidelim, ne yapacağımı da şaşırdım. Kaç ürün oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz mu? Tamamlayamamışım daha.
A few moments later.
Baba kız siz bana bir şey yapacaksınız hilemiyle. Beni yendirtmeyeceksiniz.
Ama halk beni seviyor. <laughs> Ee, iyi ya, on dakika iyiymiş. Ee, bence yeterliymiş yani. Ee, bu mayonez.
Bilmiyorum, belki de sürenden artırılmış puan kazandın. Olabilir yani.
Ha, olur mu öyle bir şey?
Bilmiyorum.
İki, o zaman ben bitiririm ha. Ee, kaçtı ya bu? iki nokta on dokuz. Ee, artı iki nokta on dokuz. on dört euro etti. Yağ. Yağlar var, yağlar var. Şu yağ çok pahalı, olmaz. Aa, bu gelmiş sonunda. dört euro aldım ya bunu. Zaten bunu bekliyordum. Artı ee, kaç? üç doksan dokuz. Ay. Eyvah, silme nerede? üç nokta doksan dokuz. on sekiz euro etti. iki eurom ya kaldı ya kalmadı.
İstediğin zaman bitirebilirsin.
Ya kaldı ya kalmadı. iki euromla ne alabilirim? Ne alabilirim? iki euromla ne alabilirim? Evde yoğurt var mı Çağlar? <laughs> iki euroluk yoğurt var mı bu memlekette? Ee, dur bakayım. Dur bakayım. Hmm. Şu o mu acaba? Neyse, artık yapacak hiçbir şeyim yok. Ee, artı bir nokta seksen dokuz.
Son bir dakika.
yirmi euro on yedi sent. Alamıyorum bunu. on yedi sent. on yedi senti affedersiniz ya. O kadar da olur artık. Ha? Olmaz mı? Yapma Çağlar ya. Yapma Çağlar. Lütfen ya. Alayım bunu. on yedi sent. <laughs> Hadi. Hadi ya. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bitti bitti. Kasayı sayıyor musun? Kasa çok kalabalık.
Hayır, kasayı saymıyorum. Alışverişini tamamladın mı?
E, e, evet tamamladım.
Tamam.
Aldıklarımı görmesin diye evden bunları getirdim. Çünkü şunların içinde görünüyorlar. Görüp de çakallık yapmasın diye. Ben başta çakallık yaptım. <laughs> Evet, gülüyor yandaki kız. Herkes anladı bir pislik yaptığımızı. Bu da buna girmiyor. Öteki nerede? Evet. Ee, ne?
Wow. on dokuz yetmiş yedi.
Hayır ya. Aa, yirmi yetmiş yedi demiştim. Wow, wow, wow. Çok iyi, o zaman geçmedim ama yirmi de yapamadım. Nasıl olacak? otuz sente bir şeyiniz var mı? <laughs> Evet. Kendisi çıkmak istedi <laughs> kanalımızda. Evet. Hvala puno. Evet, yes. Račun please. Evet. on dokuz, on dokuz. on dokuz yetmiş yedi ile bence ben kazandım. Ben onu niye hesaplayamamışım yine?
Süren başladı.
Hayır babiş. Babiş git ya. O ne demek ya? Çekil şuradan. Açıl açıl açıl. Niye konuşmayayım ya? Araba hediye ediyorlarmış. Araba alayım mı yirmi euroyla? Çok güzel çikolatalar var. <laughs> Hep bu, hep bu anı beklemişimdir. Bana bir tane saplar mısın? Ah. Neredeydi hesap makinesi ne demekti?
Bir dakika.
O ne demek ya? Şu tarafa gideceğim.
Beni almadın, beni almadın.
Start verildi ve koşu başladı.
Ben bu dinozor istiyorum. <laughs> yedi doksan çok iyi aldım. Bayıldım dinozora, çok mutluyum. Artık alışverişime geçebilirim. Şimdi yedi virgül doksan. Tamam, çok iyiyim. Bu ne ya? sıfır yetmiş dokuz bu ne? Çekirdek annem yer. Aa, dur. Bu pizzayı arkadaşıma hediye alıyorum. Çok seviyor. Kaç paraydı o ya? Dur. Hadi. sıfır yetmiş dokuz. Bu da sıfır yetmiş dokuz.
Anne markete geldim, yumurtayla başka ne istemiştin?
Ne?
Dakikam yok, çabuk yaz, kasada sıradayım. Anne hadi iyi.
Un.
Hayır. Tamam.
Devam edebiliriz. Şimdi şurada ben internetten bakmıştım. Çok ucuz cipsler olacaktı.
Son dört dakika.
dört dakika mı? Babiş imkansız. Bu ne? Bu mu bu? Şu ucuzdan mı gitsem? sıfır virgül otuz dokuz. Ya Kinder alacağım ben, bir tane daha gidelim ya. Of. Baktım böyle boş şeyler harcayamam. Kinder almak istiyorum. Hayatta en sevdiğim, en sevdiğim.
Alın. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Gitti. Şeyim gitti. <laughs> Hesap makinem gitti. Ne yapacağım? Neyse bir tane daha Kinder alalım. Sepetim. Tamam, şimdi şu ucuz şeylerden alırsak doldurabiliriz. Ucuz da yokmuş çok burada da. Anneme hediye şundan alacağım. Bir euro. Ne kadar? O bana hiç hediye aldı mı acaba? Babama da hediye... Ee, gidelim, babam onları sevmez. <laughs> Babam spor yapıyor. Onun sporuna katkı sağlamak adına buradan hiçbir şey almıyorum ona. Şu tarafa gidelim. Hep bunu almak istemiştim. Annem bana hiç izin vermemişti. Ay. Şimdi bundan alacağım. Bir şey diyeceğim. Parasını aşarsam ne olacak?
Şu anda bir şey söyleyemem.
Tamam, hayallerimi sonraya da saklayabilirim. <laughs> Şuradan gidelim, devam edelim. Hadi sen de KitKat alayım. Almayayım, bu kötü ya. Sever misin sen KitKat? Aldım ya. Böyle de yüce gönüllülük. Böyle ailene hediye alacaksın. Şimdi şuradan çok ucuz şeyler bulmalıyım ama çok kalabalık burası. Gel şu tarafa girelim. Ucuz bir şey yok ya. Niye böyle? Ya, ucuz bir şey yok dedim mi? Şundan sevmiştin sanki, sen yiyordun. Boşa gitmez umarım ya. Bir tane daha mı Kinder alsam? Aldım ya. Niye bu kadar düşünüyorum ki? Şunun da tadı çok kötü. Neyse komşuya veririz. <laughs> Almayacağım bunu ya. Ne gerek var böyle şeylere? Spor yapıyoruz biz. Biz sporcu bir aileyiz artık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. Kesin limiti aştım. Lollipop alalım. Bir şey diyeceğim. Buna eksi puan veremezseniz arkadaşıma hediye götürüyorum. Hediye. Tamam şimdi gezelim bakalım. Belki bir şeyler eksiltip çıkartırız. Bir şey diyeceğim. <laughs> Çok mutluyum. Annem bunu aldığım için çok kızardı duysa ama şu an annem yok. O yüzden bu tarz videoları hep çekelim.
otuz saniye.
Bitiriş pozumu vereyim mi?
Bitirdin mi? Bitirdiysen bitirdim diyebilirsin.
Bitirdim. Dur bekle. Bugünün karlısı ben oldum. Böyle videoları hep çekmek istiyorum.
Daha video bitmedi. Bakalım ceza kısmı nasıl olacak?
Ya, ceza kısmı artık katlanacağız cezamıza. Yapacak bir şey yok. Ben zaten videonun başında biliyordum kaybedeceğimi. Çünkü geçen geldiğimizde şunu gözüme kestirmiştim. Gerçi bu yoktu. Bu çok daha tatlıymış. Bunu böyle oradaki şeyleri gözüme kestirmiştim. Biliyordum bunları alacağımı. O yüzden şimdi bunları alıyoruz. Hadi bakalım. Babam anneme de hediye aldım. Umarım buradan da artık puan kazanırım. Hadi kasaya gidelim. Uh, yes. Şimdi kasadayız. Ödeme yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Aldıklarımı açmak için, kinderlerimi açmak için sabırsızlanıyorum. Anneme hediyesini vermek için de sabırsızlanıyorum. <laughs> Bu arada kasada abone kazandık. <laughs>
Okey. on altı on iki. dört euro aşağıda kaldı.
Bir tane daha kinder alabilirdim. Ama bence para da önemli. Sonuçta artık annemin atmamış olabilir.
Anne kız challenge'da sona geldik. Henüz kim ne aldı, ne kadar puan kazandı bilmiyor. Kuralları bilmiyorlardı çünkü. Şimdi size kuralları açıklayacağım. Evet, başta şunu söylemiştim. yirmi euro bütçeniz var, en az on ürün almanız gerekli demiştim. yirmi euro bütçesini en yakın harcayan artı iki puan alıyor. Yani arttırdığınız puan size ne yazık ki yaramıyor. Aldığınız ürün adedi on taneden ne kadar fazlaysa her ürün için bir puan kazanıyorsunuz. Kendisine özel bir ürün almak eksi bir puan. Herhangi birisine hediye almak artı iki puan. Aileye ev alışverişi yapan her ürün için artı bir puan kazanıyor. Sizce günün kazananı kim oldu? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Part iki çok yakında. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.